Balıkesir'de faaliyet gösteren Camcioğlu Palet'in Genel Müdürü Yüksel Camcıoğlu'ndan firmanın gıda sektörüne yönelik çalışmalarını öğreniyoruz şimdi de.
Doğal güzellikleriyle ünlü Balıkesir'de orman ürünleri sektöründe faaliyet gösteren çok önemli firmalar yer alıyor. Biz de Balıkesir'de ahşap palet üreten Camcioğlu firmasına gidiyor ve Genel Müdür Yüksel Camcıoğlu'na uzatıyoruz mikrofonumuzu.
bin dokuz yüz kırk yılında dedemin babası Hüseyin Camcioğlu tarafından kuruldu. Çok eski bir firmayız biz. Ağırlıklı olarak o dönemde kereste, ahşap sektöründe kereste ağırlıklı, tomruk ve odun, toptan odun ağırlıklı e, çalışılmış. Daha sonra dedem, e, ondan sonra babam, ben e, mesleğimde dördüncü kuşağım. Ahşap palet üzerine yaklaşık yedi sekiz yıldır hizmet veriyoruz.
Ahşap palet imal eden firmanın üretim kapasitesini merak ediyoruz.
Ağırlıklı olarak ahşap palet euro e, ölçülerinde seksene bir yirmi, e, yüze yüz, yüze yüz yirmi şeklinde e, çam paletler üretiyoruz. Müşterimizin e, istediği ölçülerde ambalaj sandıkları yapabiliyoruz. Ürün kapasitemiz yıllık altı yedi bin metreküp civarında. O da e, müşteri talebine göre tabii ki değişmekte.
Ahşap paletler çoğunlukla gıda sektöründe ürünlerin taşınırken tazeliğini koruması için kullanılıyor.
Bizim e, sattığımız sektör ağırlıklı olarak gıda sektörü. E, piliç grubu, balık grubu, e, meyve suyu, dondurma, su gruplarına veriyoruz. Bunlarda da e, dönemsel oluyor. Yazın ağırlıklı olarak su, meyve suyu ve dondurma grubu harekete geçiyor. Daha sonra balık sezonunun olması hepsi birbirini tamamlıyor. Ağırlıklı gıda sektörüne ama bunun yanında taş sektörde, mermer sektörüne de e, ambalaj sandıkları yapıyoruz. Tarım makinalarına Balıkesir'de hizmet vermeye çalışıyoruz.
Firma yerli hammadde kullanıyor ve üretim aşamasında ithalata başvurmuyor.
Ham maddemizi devlet orman işletmelerinden e, açık arttırma ihale yoluyla temin ediyoruz. Balıkesir ve bölgesinde e, aşağı yukarı bütün ilçelerimizde e, çam ormanı, yani ibrede dediğimiz ağaçlarımız mevcut. O yüzden ithal e, ya da yurt dışından farklı bir şeyler talebimiz olmuyor.
Camcioğlu Palet'in ikinci el ahşap kasa kullanımını teşvik eden bir uygulaması da var.
Sıfır paletin e, firmalara bir maliyeti var. Gidip geri gelen paletler var. Maliyeti düşüren, düşürmeye çalışan firmalarda bu zaten Türkiye'de oturdu. Neticede milli servet niye yakılsın veya atılsın şeklinde. Böyle bir ikinci el ağımız oluştu. Orada da müşterilerimize e, kalitesi düşük ama yine sağlamlığı konusunda e, hiçbir sıkıntı yaratmadan onlara ulaştırmaya çalışıyoruz.